Evet kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi DİBBYS üzerinden cami dersleri nasıl giriyoruz bunu göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk etapta DİBBYS'ye giriyoruz. Buradan DHYS bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Solda cami hizmetleri var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Altta açılan menüden cami dersleri programı diyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar açılan menüde burada yeni kayıt diyor. Buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar burada şimdi şöyle bir kolaylık var. Bir daha hepsini tekrar girmemize gerek yok. Daha önceden cami derslerine girmişsek bunları getirtirebiliyoruz. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Geçmiş dönemden getir diyor. En alttakini, en son girdiğimizi tıklıyoruz. Dönemindeki dersleri getir diyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buradan derslerin gelip gelmediğini kontrol ediyoruz. Evet, burada baktık derslerimiz gelmiş arkadaşlar. Hangi dönemi gireceğiz? Buradan seçiyoruz arkadaşlar. Bir senede 4 dönem giriyoruz. Birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü dönem, dördüncü dönem. 3 aylık dönemler eşliğinde giriliyor arkadaşlar. Burayı da seçtikten sonra arkadaşlar aşağı doğru geliyoruz ve kaydetme işlemini bitir diyoruz arkadaşlar. Buna tıklayacağız. Arkadaşlar burada önemli bir madde var. Şimdi en az günde arkadaşlar işte öğlen vaktine girmemiz gerekiyor. Akşam vaktine girmemiz gerekiyor. Bunları kesinlikle mesela öğlen vaktinde Asr-ı Saadet'ten 365 güne kitabını herkes girmekle mecburi arkadaşlar. Namazdan önce veya sonra, işte 20 dakika önce veya sonra gibi zamanı biz ayarlıyoruz arkadaşlar. Öğlende herkes Asr-ı Saadet'ten 365 güne kitabını girmek zorunda. Başka bir şey seçemiyoruz. Yine akşamlar arkadaşlar bir akşam işte tefsir, bir akşam hadis, bir akşam ilmihal, bir akşam fıkıh gibi konuları seçebiliyoruz arkadaşlar. Sabahları da arkadaşlar Kur'an-ı Kerim ve Meali derslerini seçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde günde 3 vakit girmek zorundayız. Daha aşağısı olmuyor. Ama hocam ben daha fazla girmek istiyorum. Her vakitte de girebiliriz. En azı 3 vakit gireceğiz. Sabah vaktini biz seçebiliriz. Ben mesela sabah seçtim, öğleni seçtim. Bir de yatsıyı seçtim arkadaşlar. Bu şekilde girdikten sonra kaydetme işlemini bitir diyoruz ve işlemimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu kadar.